Hepinize merhaba. Uzun yaz transfer dönemine henüz var. Ligde hiçbir şey sonuçlanmış değil. Şampiyonluk yarışı ve kümede kalma mücadelesi açısından söylüyorum. Dolayısıyla herkes ligde kalan maçlara konsantre oldu ama büyük kulüplerden bahsediyorsak eğer transfer çalışmaları da maç trafiği, şampiyonluk yarışı, kritik zaman, önemli eşikler bunlardan bağımsız bir biçimde sürüyor zaten. Devam edip gidiyor. O yüzden Galatasaray'ın transfer çalışmalarının devam ettiğini ve Galatasaray'ın bir sol bek alacağını söylemekte yanlış bir şey yok. Sarachhi çok fazla adam kaçırıyor. Ön bölgeye giderken oyunu Galatasaray ön tarafa yığarken o da ataklara katılmak istiyor ama geriye dönüşlerde problem yaşıyor. Rakiple gelemiyor. Rakip ondan daha önce geldiği için sol tarafta Galatasaray çok büyük açıklar veriyor. Sarachhi ile devam etmeyecek Galatasaray. Zaten biliyorsunuz Sarachhi kiralık olarak oynuyor Galatasaray'da ve Haziran ayı itibariyle de kiralık sözleşmesi bitiyor. Leipzig'e dönecek. Emre Tasdemir görev verildiğinde iyi oynuyor ama Galatasaray'ın orada alternatif yaratması lazım. Hem de yerli bir oyuncu bulabilirse bu son derece avantajlı olacak önümüzdeki dönemi düşündüğümüzde. Elbette ki yabancı futbolcular da gündemde. İlk planda Galatasaray'ın Umut Meraş'ı düşündüğünü biliyorum ve bunu paylaşmak için videonun ilk bölümünü bu konuya ayırdım. Umut Meraş önceki gün Radyospor'da canlı yayın konuğumdu ve zamanının geldiğini söyledi. Nedir bu? Zamanı gelmekten kastı ne? Kulübünü değiştirmesi gerektiğini düşünüyor ve daha üst düzey futbol oynaması gerekiyor. Büyük kulüplerde oynamak gerektiğini ve bunun için de Le Havre'de yeterli zamanı geçirdiğini söylüyor. Le Havre biliyorsunuz yetiştirici bir kulüp, Lig 2'de oynuyor. Paul Le Guen oranın teknik direktörü, Mandanda gibi, Paul Pogba gibi önemli futbolcuların çıkmasını sağlayan bir kulüp. Dolayısıyla orada önemli bir deneyim kazandığını söylüyor ve iyi bir noktaya geldiğinde milli takımda oynadığı maçlarda özellikle Hollanda ve Norveç maçlarında hep birlikte gördük. Galatasaray'ın düşündüğü bir isim. Umut Meraş yaz döneminde Umut Meraş'ın transferi gerçekleşebilir ama Le Havre ile bir yıl daha sözleşmesi var. Menajeri Fazıl Özdemir de bu konuda çalışıyor. Yurt dışından da bazı kulüplerin onu istediğini biliyoruz ama Umut sözlerinden, röportaj yaparken sözlerinden anladığım kadarıyla düşüncesini netleştirmiş ve kulübünü de bulmuş. 7 maçım kaldı diyor. O 7 maç sonrasında ayrılacağım diyor kesin bir dille. Galatasaray'a gelme ihtimalinin çok yüksek olduğu kanaatindeyim. Bu bilgiyi edindim ve sizlerle paylaşmak istedim. Galatasaray'da, Florya'da hırslı bir antrenman temposu olduğunu görüyoruz. Yansıdığı kadarıyla, fotoğraf karelerine yansıdığı kadarıyla bunu görebiliyoruz. Ryan Babel'in bugünkü açıklamaları bunu teyit eder nitelikte bir ifade. Bence teyit eder nitelikte bir içeriğe sahip. Çünkü Ryan Babel şunu söyledi. Kaybedilmiş bir şey yok. Matematiksel olarak şansımız varsa biz bunu sonuna kadar değerlendireceğiz ki bu bölümleri, final bölümlerini Galatasaray çok iyi yapan bir kulüp dedi. Daha önce Başakşehir lider pozisyondaydı ve Galatasaray neredeyse 20 puan gerideydi ama kapatıp o sezon şampiyon olmuştu. Bunları hatırlamakta fayda var dedi. Sanırım Fatih Terim sert konuşmaların arasına buna benzer motivasyon konuşmalarını da ekledi. Ben Fatih Terim'in sert uyarılarda bulunduğu kanaatindeyim ki Bunu hak eden bir futbol vardı sahada Galatasaraylı futbolcular adına. Fatih Terim sert uyarılarda bulunurken kaybedilmiş hiçbir şeyin olmadığını, matematiksel olarak şansının Galatasaray'ın devam ettiğini, yeter ki Galatasaray gerçek performansını sahaya yansıtsın ve maçları kazansın. Bu düşünceyle, bu sayıklarla oyuncuları uyardığını düşünüyorum ki yüz ifadesine baktığımda antrenman maçlarından, antrenmandaki görüntülerden kareler yansıyor, fotoğraf kareleri Fatih Terim'le ilgili. Orada Fatih Hoca'nın yüz ifadesine baktığımda bu sert tutumunun ortaya çıktığını görüyoruz. Bakalım bu cumartesi akşamı Aslantepe'de Fatih Karagümrük maçına nasıl yansıyacak? Elbette ki Galatasaray hırslı ve kazanmak istiyor. En azından geriye düşebilir. Geriye düştüğünde de reaksiyon vermesi lazım. Bu reaksiyonu verebilecek bir motivasyona sahip. Gelelim işin teknik kısmına ve oyuncuların son durumuna. Henry Onyekuru'nun annesi vefat etti. Çok büyük bir acı. Elbette ki insanın eşi, dostu, kardeşi oluyor ama bir tek annesi babası oluyor. O bakımdan Henry Onyekuru'yu çok iyi anlıyorum ve acısını paylaşıyorum. Başsağlığı diliyorum. Bu maçta oynayamayacak. Kerem Aktürkoğlu'nun bir sorunu var. O da bu maçta oynayamayacak, sakatlık sorunu. Ve Emre Kılıç ve Taylan Antalyalı'yı kastediyorum. Karantina süreçleri sona erdi ama bu akşam test sonuçları belli olacak. Antrenmana bu nedenle çıkmadılar. Eğer negatifse test sonuçları onların kadroda olacağını düşünüyorum. Ama takım antrenmanı yapamadıkları için cumartesi akşamı 11'de olurlar mı emin değilim. Bunun dışında sakatlık problemi yaşayan başka bazı oyuncular da var. Martin Linnes hafif sakatlık yaşıyor. Belki Martin Linnes mi Yedlin mi tercih edilecek diye bir soru gündeme gelebilirdi ama şu aşamada Yedlin'in cezası da bittiği için oynayacağı kanaatindeyim. Sol tarafta Emre Tasdemir eğer antrenman performansı iyiyse görev alacak. Çünkü Sarachhi'yi bundan sonra oynatmama kararında bence teknik direktör Fatih Terim. Orta alanda ki kurgu ve defanstaki kurgu çok önemli. Ryan Donk ve Marcao ikilisinin olmasını bekliyoruz. Belki üçlü bir savunma Ryan Donk, Luyindama, Marcao şeklinde böyle de olabilir ama Galatasaray savunmanın sağına ve soluna koyduğu oyuncuları biraz daha önde oynatırsa orta sahaya yakın bir biçimde stoperlere çok büyük iş düşüyor ve birebir de hızlı oyuncuları varsa rakip takımın stoperleri, Galatasaray'ın stoperleri karşısında genelde avantajlı oluyorlar. Donk biraz daha dengeli olmakla birlikte ağır bir oyuncu. Marcao hızlı ama denge problemi var ve pozisyon almakta güçlük çekiyor. Luyindama çok ağır bir futbolcu. Hele böyle birebir de çabukluğu olan bir oyuncuya yakalanmışsa Luyindama'nın işi gerçekten zor. O bakımdan ben üçlü savunma bloğuna 3 tane stoper kullanarak savunma bloğunu oluşturma tercihinden ziyade Fatih Terim'in yine yerleşik sağ ve sol bekle oynayacağı kanaatindeyim. Ön bölgede kim oynar? Taylan Antalyalı eğer oynayabilecek seviyedeyse bence o oynar ama bir antrenman yapacak. Eğer testi negatif çıkarsa yarınki antrenmanda yer alacak. Etebo, Gedson, Emre Akbaba üçlüsü olabilir mi Taylan oynamıyorsa? Taylan oynuyorsa ve Emre Kılıç da testi negatife dönmüşse ve iyi gözükmüşlerse son antrenmanda Fatih Hoca ikisini de 11'e koyabilir. Böyle bir ihtimal de var. Ama onların olmadığını varsayarsak Etebo, Gedson, Gedson, Emre Akbaba. Sağ tarafta Oğulcan'ın yerinin banko olduğunu düşünüyorum. Sol tarafta da bence Babel. Babel 11'de olacak. Hamle oyuncusu olarak oyuna giriyor ve eleştiriliyor. Eleştiriyi de hak eden bir performansı var. İyi bir performansı yok ama Babel önemli bir oyuncu. Hiç beklemediğiniz anda sürpriz şutlarla gol bulabilir. Sol tarafta Babel'in oynayacağını, ileride de Falcao'nun olacağını düşünüyorum bu aşamada. Bugünden baktığımızda, ama yarın her şey değişebilir. Çünkü karantinadan çıkıp antrenmana katılacak futbolcular var. Başka başka gelişmeler de olabilir. Bütün bunlara bakacağız. Seçim meselesine gelecek olursak bugün eski Divan Kurulu Başkanı Eşref Hamamcıoğlu son Divan Kurulu toplantısında Divan Kurulu Başkanlığı'nı bıraktığını açıkladı. Eşref Hamamcıoğlu 29 Mayıs'ta yapılması, tüzüğe göre yapılması gereken seçimde aday olduğunu açıkladı. Ama seçim tarihi netleşmedi ve yönetim bu konuda bir açıklama yapmadı. Açıklama yapması gerekiyor. Bence yönetimin tavrı seçimi mücbir sebep, yani salgın gerekçesinde göstererek olabildiğince ertelemek. Bu yönde bir eğilimlerin olduğunu net görüyorum. Bugün Radyospor'da özel bir söyleşi yaptım Eşref Hamamcıoğlu'yla. Bir adım öndeyiz çünkü Galatasaray'ın sorunlarını biliyoruz. Galatasaray'da bazı değerler erozyona uğratıldı. Bunları yerine koymak için geleceğiz dedi. Ve bu anlamda camianın beni daha iyi anlayacağını düşünüyor ve bir adım öndeyim dedi. Bunu söyledikten sonra seçim tarihi belli değil ama adaylıklar açıklandı. Pek çok aday var. Burak Elmas'ın listesi bile açıklandı. İşte Tuncer Unca, Metin Öztürk. Elbette ki siz adaylığınızı açıkladınız. Seçim tarihi belli değil, ne olacak dedim. Bir şekilde yönetimin bunu açıklaması lazım ve Galatasaray'ın seçimi yapması gerekiyor dedi. Dün bahsetmiştim. Bugün bir kez daha altını çizerek söylüyorum. Haziran içinde en geç Galatasaray'ın seçimini yapması lazım. Açık havada genel kurullar, seçimli genel kurullar yapılabiliyor. Buna pek çok örnek var. Galatasaray'da bir derneğin de seçimi bu şekilde oldu. Dolayısıyla bu yapılabilir. Sezon öncesi bu seçimin ivedi bir biçimde yapılması ve Galatasaray'ın yönetimini bulması Galatasaray'ın sezona güçlü girmesini sağlar. Planlama buna göre yapılacak ama mevcut yönetim Sayın Başkan Mustafa Cengiz bunu ne kadar ötelerse bu Galatasaray'ın aleyhine işleyecek bir süreç anlamına gelir. Dolayısıyla bunu doğru kabul edebilmek mümkün değil. Peki ne olacak? Konsensus olur mu? Turgay Kıran, eski ikinci başkan, yine Radyospor'da yaptığım programda eğer bir konsensus olursa benim adım etrafında ben buna sıcak bakabilirim. Çok adaylı bir seçimi doğru ve mümkün görmüyorum. Galatasaray için başarılı bir süreç olmaz demişti. Bu çerçevede Fatih Terim'in de başkan adaylığının olabileceğini ama tek aday olarak seçime girerse herkesin Fatih Terim'in aday olmasını istemesi ve desteklemesi durumunda böyle bir şey olabileceğinden bahsedilmişti. Ben Fatih Hoca'nın böyle bir koşulda duruma sıcak bakabileceğini düşünüyorum. Eşref Hamamcıoğlu da dedi ki Fatih Hoca çok değerlidir. Elbette ki başkan adayı olabilir ama ben hakkımdan feragat etmem. Yani Galatasaray'da demokratik teamüller 500 küsür yıldır Galatasaray'ın ortaya çıkardığı gelenek ve demokratik teamüller gereği herkes aday olmak özgürlüğüne sahiptir. Yeterliliğe sahipse başkan adaylığı için kimse kimsenin lehine seçimden çekilmemeli ya da bir konsensus dayatması yapılmamalı dedi. Dün ne demiştim size videomda? Ben Eşref Hamamcıoğlu'nun, Burak Elmas'ın adaylık fikrinden cayacaklarını, bir tek aday üzerinde uzlaşma fikrine sıcak bakmayacaklarını, sonuna kadar adaylıklarını sürdüreceklerini söylemiştim. Nitekim bugün yaptığımız özel söyleşide Eşref Hamamcıoğlu başkan adaylığını açıklarken bu gerçeği de dile getirdi. Ben adaylıktan çekilmeyeceğim, hazırlığımı buna göre yaptım dedi. Emre Mor Galatasaray'da oynadı, Olympiakos'ta oynadı. Celta Vigo ona çok şans verdi, çok yatırım yaptı. Borussia Dortmund ona yatırım yaptı ama Emre Mor bunların hiçbirini hak eden ya da bu özverinin karşılığını verebilecek bir performans, bir kişilik karakter ortaya koyamadı. Dubai'de tedavi oluyormuş. Tedavisinin bir an önce bitmesi ve sağlıklı bir biçimde futbola dönme arzusundan ziyade kendi kişisel yaşam zevkini ön plana tutan bir tercih bu. Dubai'de insan niye tedavi olur? Yani Almanya'ya gider tedavi olursun. İspanya'da önemli doktorlar vardır, oraya gidersin ya da ülkene gidersin, ne bileyim. Ülkesinden kasıt Danimarka'da doğup büyüdüğü için böyle söylüyorum. Çünkü Türkiye'yi ben benimseyemediği kanaatindeyim. Onu çok iyi tanıyanlar ve onunla konuşanlar da Türk milli takımına gelirken de zaten çok ayak dirediği ve Türklerle ilgili konuşurken de çok sıcak ifadeler kullanmadığını söylüyorlar. Bana bunu söyleyenlerin düşüncesi, daha doğrusu verdiği bilgiye itibar ediyorum. Çünkü dürüst insanlar. Dolayısıyla hem karakter olarak hem de saha içinde sergiledikleri nedeniyle Emre Mor yanmadan, parlamadan sönen bir yıldız, yıldız potansiyeli taşıyan ama bunu açığa çıkartabilecek mental ve profesyonellik anlayışına, ruhuna sahip olmayan bir futbolcu olarak futbol sahnesinden siliniyor. Celta Vigo sineye çekecek onun bütün yaptıklarını, ettiği zararla da kalacak ve onunla yollarını ayıracak. Maalesef böyle bir gelişme yaşanmış. Hepinize mutlu günler diliyorum. Bir sonraki videomda tekrar buluşuncaya dek. Hoşça kalın.